Ama tabii ki mizaç tanımı çok detaylı bir şeydir. Çok önemli ve ciddi olarak e, altyapıda incelenmesi gerekiyor. Ama küçük küçük tiyolarla en azından böyle e, arkadaşlarını kendilerini fiziksel olarak baktıkları zaman ha, bu hava, bu su, bu ateş, bu toprak diye az buçuk nitelendirebilirler.
Evet, bu arada Bulgaristan'dan izleyen Aslıhan Ersoy iyi akşamlar, iyi yayınlar, harikasınız demiş. Biz de hemen fotoğraf istiyoruz dedik Bulgaristan semalarından. Tabii ki dijital dünya böyle. Dünyanın neresinde olursa olsun internetiniz varsa hayat size ulaşılabilir bir platform sunuyor. Öyle değil mi Aşkın Hanım?
Evet, aynen öyle.
Onun için artık e, dünyaya hitap ettiğimizi hissederek bu duygu ve düşüncelerle tabii ki canlı yayınlarda heyecanlanmamak mümkün değil. Bu heyecan da tabii ki sizlere olan sevgimiz, sizlere olan saygımız ve bu anlamda bazen anmak gerek, anılmak için diyelim. Bursa'da medyayı daima anmak gerek. Evet, şiirden de küçük bir kuble verdik. E, bu arada Hatice Çiftçioğulları yine muhteşem bir yayın, zevkle izliyoruz, takip ediyoruz demiş. E, Bursa Adalet'ten selamlar. Ahmet Bey'in de selamlarını iletelim. Ahmet Kaygısız, Adalet Mahalle muhtarımızın azalarından, Ayten Keremoğlu'nun e, evet destekçilerindendir, mahalle halkından.
Aleykümselam.
Çok yakında Adalet Mahallesi'nde neler oluyor? Cuma günü canlı yayında Ayten Keremoğlu söylem ve ifadeleri, fotoğraf ve yorumlarıyla sizlerle olacağız değerli izleyiciler. Evet, bu arada Sohbet-i Aşkın mizaç konusuyla ilgili önemli detaylara değiniyor.
Evet. Şimdi geçen hafta mizaç nedir diye başlamıştık. Ufaktan bir hatırlatma yapalım geçen hafta izlemeyenler için. Mizaç dedik hayatımız demektir. Canlı cansız bütün varlıkları Cenab-ı Allah dört unsur üzerinden e, temel olarak kılmıştır. Hava, su, ateş, toprak. Bunları geçen hafta söylemiştik. Bunların bir de keyfiyatları olduğunu geçen hafta belirtmiştik. Bunlar da hava nemli, e, su soğuk, ateş sıcak ve toprak da kuru olmak üzere keyfiyatları vardır. Bir de bu keyfiyatların birbirleriyle eşleşmeleri vardır.
Evet.
Burada da bu sefer ne oluyor? Hava e, nemli sıcak oluyor. Ondan sonra su nemli soğuk oluyor. Ateş kuru sıcak oluyor. Toprak da kuru soğuk oluyor. Ben geçen hafta heyecandan kendimi seyrettiğimde bazılarını böyle yanlış yanlış söylemişim. O yüzden seyircilerimiz kusura bakmasınlar.
Onlara sürçülisan diyelim efendim, öyle diyelim.
Yavaş yavaş. Evet. Ama zaten ben hakkımı yayına başlamadan önce söyledim.
Sürçülisan.